Norveç'in en güzel adalarından bir tanesi Snarøya'dayım. İsmi Snarøya. Harika bir yer. Özelliği rüzgar sörfü yapılması. Buraya yaz gelince cennet gibi oluyor. Karşıda babası oğluna yardımcı oluyor rüzgar sörfü yapması için. Çevre böyle, denize girenler, şey yapanlar. Çocuk ayakta durmaya çalışıyor rüzgar sörfünde. Şimdi bu adayı biraz turlayacağım. Yaz gelince Norveç tam bir cennet. Karşıda ortasında küçük bir ada daha var. Burasının güneşinin zararlı ışınları daha fazla. Daha fazla yakıyor. Yani Türkiye'nin güneşine göre. Harika bir yer. Burasının özelliği rüzgar sörfü yapılması. bin beş yüzlü yıllarda koyulmuş ismi. Sınar demek e, kestirme demek bir bakıma. O zaman Oslo'ya giden buzsuz yolmuş. Tarihinde öyle yazıyor. Öyle okudum. bin sekiz yüz ellilerde çiftlik varmış burada. Yerleşimi yokmuş fazla. Daha sonra parsellenmiş. Ve Oslo'nun en pahalı yerlerinden birisi. Nüfusu yüzde doksan dokuz Norveçli. Şu, şu sahilde şöyle ufak şosk diyorlar. Yani Türkçesi büfe. Büfeleri var. Güneşleniyorlar. Çileklerini yiyorlar.
Zaten Norveç'in havası biraz daha biraz daha sıcak olsa dünyadaki bir numaralı tatil destinasyonu olur. Harika kumsalları da var. iki bin kilometreden uzun sahil şeridi var. Karşıda Color Line da var gemi. Çok lüks bir gemi. Buradan Danimarka'ya, Almanya, Kiel'e turlar oluyor. Karşısı Oslo Sentrum da görülüyor. Ta ileride buradan. Oslo'da bir sürü bot var. Botla gezmeyi çok seviyorum. Bot dediğim tekne. Türkiye'ye göre tekne oranı çok daha fazla. Tekne yer kiraları Türkiye'ye göre çok daha uygun burada. Türkiye'deki sıkıntı teknelerin marina kirası. Çok yüksek kiralar var. Ama Türkiye'de öyle yüksek olduğu için tekne bir bakıma lüks sayılıyor ama burada lüks değil. Yani herkes teknesi olabilir. Tekne alabilir. Sezonu kısa. Tek negatif yanı o. Sezonun kısa olması. Meraklı meraklı bakıyorlar bana. Evler de, evler de böyle. Gördüğünüz gibi evlerin önünde de ufak tekne bağlama yerleri var. Burasının özelliği çok rüzgar olması. En çok rüzgar bu Snarøya'da var. Onun için rüzgar sörfü yapılabiliyor. Yelkenliler de açılmış zaten, bir sürü yelkenli var. Kışın solaryuma giriyorlar. Çok popüler solaryum. Yazında yazında güneş çıkınca hemen sahillerdeler. Sahiller full dolu.
Şimdi birkaç tane fotoğraf da çekeceğim. Yukarıdan. Biraz ufak bir tepesine çıktım. Buradan şöyle bir çekmek için etrafı. Snarøya'nın en rüzgar alan sahiline geldim. Bu kadar da yeter. Güzel fotoğraflar da çektim. Hello. See hi.
Hi.
Artık başka sahillere. Harika bir atmosferi var hava sıcak olunca. Hay hay. Biraz önce çektiğim uçak.
Ne?
Biraz önce çektiğim uçak. Burası da o koyun.
Restoran müşterileri.
O koyun kenar tarafı. Burasının ismi Fornebu. Aslında Snarøya burası da ama Fornebu diye geçiyor. Bu, bu bloklar daha yeni yapıldı. İstersen kiralayabiliyorsun bu uçağı. Harika bir atmosferi var.